2020 yılında matematik olimpiyatlarına hazırlık sorusu olarak hazırlanmış bir problem. A ve B reel sayılar olmak üzere A artı B 1 ve A kare artı B kare eşittir 2 ise A üzeri 8 artı B üzeri 8'in eşiti bizden isteniyor. Şimdi A artı B eşittir 1 eşitliğine bakalım. A artı B eşittir 1. Ben her iki tarafın parantez karesini alayım. A kare artı B kare artı 2AB eşittir 1 olur. A kare artı B kare soruda bana 2 olarak verilmiş. 2 artı 2AB eşittir 1 olur. 2AB eşittir eksi 1 olur. AB eşittir eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi başka verilenlere bakıyoruz. Verilenleri sadece kullanabileceğim bu ifade var. Öyleyse A üzeri 8 artı B üzeri 8'in açılımına bakalım. A üzeri 8 artı B üzeri 8. Bu sayımızı A üzeri 4 artı B üzeri 4 parantez karesi eksi 2AB üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Buradan AB üzeri 4 ifadesine bakıyoruz. AB eksi 1 bölü 2. Şuraya bir 2 çarpı eksi 1 bölü 2'nin 4. kuvveti yazalım. Şimdi bana geri kalan ifadeler lazım. A üzeri 4 artı B üzeri 4 ifadesinin açılımında hemen şurada görelim. A üzeri 4 artı B üzeri 4. Bu ifademiz de A kare artı B karenin parantez karesi eksi 2 AB'nin karesi şeklinde açabilirim. A kare artı B kare soruda bana 2 olarak verilmiş. 2'nin karesi. Şöyle parantez içerisine alalım. Eksi 2. A çarpı B'yi bulmuştum. Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan 2'nin karesi 4 olur. Eksi gelecek. Eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur. 2 ile çarpım durumda. Buradan 1 bölü 2 yazabiliriz. Bu eşitliğimiz 4 ile 2 çarptık 8, 1 çıktı. 7 bölü 2 şeklindedir. Demek ki A üzeri 4 artı B üzeri 4'ün karşılığı 7 bölü 2'dir. Bu ifadeyi buraya yazalım. 7 bölü 2'nin parantez karesi. Şuraya çevirelim, sorumuz karışmasın. 7'nin karesi 49, 2'nin karesi 4. Eksi 2 çarpı eksi 1 bölü 2'nin 4. kuvveti 1 bölü 16 yapar. 1 bölü 16 yapar. Buradan 49 bölü 4 eksi 1 bölü 8 yazabiliriz. İfademizin paydalarını eşitleyelim. 2 ile 49'u çarptık, 98 olur. 98 eksi 1 bölü 8. Sorumuz için doğru olan cevap 98'den 1'i çıkardık. 97 bölü 8'dir.